Herkese selamlar efendim. Hepiniz hoş geldiniz. Bedensel serimizin ikinci bölümü ile karşınızdayım. Şimdi bu bölümde ne yapacağız? Bu arada ETP nereden kalmış anlamadım. Enteresan. Hızlı bir pazar kontrolümüzü yapalım. Güzel bir para var abi. Hiç fena değil gerçekten. Şöyle bir göstereyim sizlere de. 200 emlik cash bir satışımız olmuş. Dediğim gibi yerden bulduğum yılan çanlarının üretimlerinin alayı satılmış. Bizim ork dişleri pazardan aldığımız falan filan her şey satılmış arkadaşlar. Gayet güzel bir durumdayız yani. Şunlar falan zaten çok para etmiyor. Belki yelpazeler satılırsa oradan da güzel bir para gelebilir. 200 emlik bir satış. Onun dışında üzerimizde abi şöyle onu da göstereyim. Bir tane deniz kızı bulduk. Bu da 5M civarlarında bir para ediyor. Onun dışında neler var efendim, neler var? Bunu okuyamıyormuşuz, 50 olacakmışız. Şöyle nerede abi bizim ork dişlerimiz? 29 tane ork dişimiz olmuş. Onun dışında da 3 tane de lanet kitabı düşürmüştüm dün. Normal kendi elimle kasarken. Tabi gözden kaçırdığım daha çok ork dişi vardır muhtemelen ama o ork dişleri de 1 won civarında bir para ediyor arkadaşlar. Yani hiçbir şey yapmadım doğru düzgün. Toplasan 2 saat oynamamışımdır yani. Bence güzel para kasıyoruz gibi geliyor. Az sonra sanırım saat 4'te balıkçılık eventi varmış. Bu çarı burada otoda tutmaya devam edip abi o tarafa kaymayı düşünüyorum. Ve bir de çok daha güzel bir haberim var abi. Bir tane kas düşürdüm. 10 ateşli artı 3 hayalet maske başlık. Bu çok güzel oldu yani. Tam böyle aradığımız, beklediğimiz ürün. Çünkü 10 ateş 10 ateş dizmemiz lazım. 15'ler çok pahalı olacak. Bu da bedavadan geldi. Çok da güzel bir böyle bize ateş sağlayacaktır diye düşünüyorum. Hayırlı uğurlu olsun öncelikle. Şimdi ufaktan ben bir şamanla dediğim gibi katılacağım. Ona bir balıkçılık kılavuzu ayarlayıp o tarafa doğru geçelim. Dostlar bir miktar balığı oynadık. 405 adet sandığımız var. 2 tane de yok. 3 tane de delüksümüz var abi. Şurada sizlerle beraber 2-3 turumuzu patlatalım. Efendime söyleyeyim. Ondan sonra kendi yolumuza bakacağız. Şöyle koymalı. Bunu da bayağıdır oynamıyorum beyler. Nasıl iyi oynanıyordu bilmiyorum yani. Bunu nereye koyabiliriz mesela? Şöyle patlattık bile bunu. Şunu şuraya patlattık. Bir tane şuraya patlattık. Şunu şuraya patlattık. Deluxe ne veriyor beyler be? Deluxe altılı mı veriyordu? Bir tane kare verirse. Aha. E baba ya ben daha ne anlatayım size kardeşim yani. Nasıl oynamanız gerektiğine kadar anlattık yani. Bu artık gerisi sizde arkadaşlar yani. Anlatabiliyor muyum? Şöyle şunu da koyalım. Ondan sonracığıma onu öyle koysak. Bunu şuraya koyduk. Bunu buraya koyduk. Bunu oraya koyarsak zort mu? Sanki. Neyse dur bakalım. Bir tane Z, bir tane Z. Bir tane Z. Baba ver şu Z'yi, büyüğü alalım. Hadi bakayım. Z mi gelir, küçük mü gelir?
Z mi gelir küçük mü gelir beyler? Z'ye hakkımı veriyorum ya ben de herhalde. Ananı avradı. <laughs> Ya işte bak Utku chatte Z dedi kardeşim. Benim tüm dikkatimi dağıttı, anladın mı? Al işte. Şimdi Z gelmeyecek. 50 kere geldi bak şu. Alsak 30 kere sandık almıştık. Bak şimdi olaya.
Az kaldı. Öldü maymun yumurtası.
Bak şimdi bunu koyacağım, Z gelecek. Bunu sırf şey için yapıyorum arkadaşlar. Murphy kanunları için. Hah, iyi var. Orta aldık herhalde değil mi? Dostlar event'e devam ediyorduk. Sıkıldık artık. Bıraktık bir 200 daha tutup. En son kaç açımlık tuttuğumuzu hesaplar sizlere de söyleriz. Onun dışında dün bir tane 15 fondan ucuz bulduk sanırım gibi geldi. Büyük bedensel sandığı yapıştırdık çünkü yüzüklere ihtiyacımız var. Şimdi bir kardeşimiz bizlere hırsız eldiveni düşürecekmiş. Onun yanına gideceğiz abi. Şunları da açalım bakalım. Hava kılıcı sayaç yapalım abi. Şöyle bir bakalım. 1. Öfkeler de olur. 2. 3. 3 tane hava kılıcı gördüm abi şimdiye kadar. 4. Var mı başka? Başka var mı? 5. 5 iyi bu arada. 6. 7 çıkar mı? 6 iyi bu arada. Bence fena değil. Bunları da ufak ufak okuruz. Hatta ne yapalım biliyor musunuz? Bunları kötü ruhla okuyalım sadece. Hani bir tık daha yüksek oluyor ya hava kılıcının okuma şeyi. Yani kılavuzların daha doğrusu. Normal BK'ları şeyle okuruz. Münzeviyle okuruz. Nedense böyle bir şey yapasım geldi yani. Şunu arkaya alalım abi. Başka nerede vardı? Şurada bir yerde vardı. Güzel. 2 kaldı. 1 kaldı. Ver oğlum, bir tane daha vardı şurada. Bu yandı. Olsun, hiç sıkıntı değil. Bir tane de pazardan alırız. M6'ya çıkartırız. HV'de o. Arkadaşlar eldiven düşürme serüvenimiz başta birazcık sıkıntılı da olsa son 6 metinde 6'da 6 yaptı kardeşimize. Şöyle teşekkür edelim. Bir tane hava patlatalım kafasına. 6 tane eldiven düşürdü. Bu bizi çok çok uzun bir süre götürür diye tahmin ediyorum. Hatta bu 6 eldivenin sonunda kendi eldivenimizi düşürür hale getiririz diye düşünüyorum çarımızı. Kendisine tekrardan bol bol teşekkürlerimizi sunuyoruz abi. Envantere de çer çöpleri doldurduk yani. Onları da bir şekilde kullanalım. Evet beyler, totaldeki balık sandığımızı hesapladık. 2, 3, 1 açımlıkların hepsinin toplamı 68 açım yapıyor. 4 küsür M olduğunu varsayıyorum. O civarlardaymış fiyatı. 68 çarpı 4.4 dersek 3 won tam olarak 3 wonluk bir getiri elde etmişiz. 2 saat falan aşağı yukarı balık tutmuşuzdur yani. 2 saatte 3 won normalde bedenselde şu levelde kasamam zaten. Bence iyi yaptık katılarak. Bununla artık ne alırız bilmiyorum yani. Bir simyaya mı yöneliriz yoksa abonos küpe mi mantıklı, onu chatle tartışırız veya ateşli bir bilezik de olabilir. Onu o şekilde bir yol bulacağız artık. Pazarda ufak ufak koyalım da satılsın. Beyler öfke unutkanlık arıyorduk da içim cızedeye de alacağım bunu yani. Yapacak bir şey yok. 7'ymiş. Umarım tekte siler. Tekte silmezse sakattayız yani. Umarım tekte açar. Bunu açmazsa bir 7M daha açana kadar devam edeceğiz gibi. App'le almak hiç istemiyorum. App'le de pahalı çünkü. Bir tanesini silmedi. Hadi bakalım. İkinciyi deneyelim.
Ih, bunu da silmedi baba. 8M. Yapma gözünü seveyim. Çok para benim için bu ya. Oh iyi bari. 3'te geçti. 7 7 14 8 daha. Vallahi 22 M para dız oldu gibi. <laughs> Yani kastığımız balıkların bir miktarı gitti arkadaşlar ama sorun değil. Öfkemizi açtık. HV'de o. Dostlar arttırma eventimiz geldi. Biz de evente katılmak için Sohan'la Mohan'la gezindik ama çok fazla insan var. Buraya geldik abi. Şaman'ın buff'ı ile beraber birazcık daha rahat kesebiliyoruz diyebilirim. Şu şeyler birazcık canımızı sıkıyor. Alev hayaletleri midir nedir? Bu moronlar bir tık canımızı sıkıyor. Böyle inip kesersek ama çok rahat bir şekilde keseceğimizi düşünüyorum. Zaten biz 2-3 tane kestik şimdi. Sizle beraber bir tane patlatalım. Kimi arkadaşlar levelden kaynaklı drop atmaz, event drop'u diyor ama ben şansımı denemek istiyorum. Başka yerde de metin bulunmuyor zaten. Dediğim gibi Sohan çok kalabalık. Şöyle bir bakalım şansımıza, belki sizlerle beraber bir tane arttırma alırız. Metin de patlamak üzere. Hasarımız gayet güzel. İyi ki de Yakut'u takmışız bu arada. Yakut'u takmasak çok sıkıntı, sakatlık çekecekmişiz yani. Ateşimiz de 43 bu arada. Onun da bilgisini vereyim. Herhangi bir şey var mı? BK'mız var. Şu BK'lara falan da bakalım. İşe yarar bir şey çıkmış mı hiç? Kamuflaj çıkmış, hayalet vuruş. Ruh taşımız var. Bunları da yine kullanırız abi hava kılıcında. Maalesef buradan bir şey alamamışız. Öfke, unutkanlık çıkarsa onlar da tabii güzel para eder ya da hız 4 falan da çıkabilir. Onun için burada biraz takılalım. Bir diğer metinle beraber tekrardan kayda girdim. 50 level silahını da aldık arkadaşlar. Gayet güzel bir hasara da çıktık. İki tane hava BK düşürdük burada ama maalesef eventle ilgili herhangi bir şey edinemedik. Birkaç arkadaş eksi 5 artı 5 demişti. Birkaç arkadaş artı 15 eksi 15 dedi. Eğer doğrusunu biliyorsanız eventten eşya elde etmenin level aralığı nedir? Yorumlara yazarsanız ben de bundan sonraki eventlerde ona göre kendi metinlerime gitmeye çalışırım. Şimdi bir süredir buralarda takılıyoruz. Eventin de son 1 saat 45 dakikası falan. Belki Sohan boşalmıştır diye tekrardan bir şansımı o tarafta deneyeceğim. O tarafa gidelim, metin bulursak tekrardan kayda gireriz. Allah herhalde dediğim gibi olmuş arkadaşlar. Eventin sonlarına doğru geldiğimiz için bir tık azalma olmuş gibi hissettim. Geldiğim gibi direkt metni buldum. Bu arada en sonki kayıtta kestiğimizden bir tane daha hava BK almışız. Gayet güzel gidiyoruz. Bir de bana arttırma verirsen çok işime yarayacak gerçekten. Şöyle bir bakalım. BK'mızı aldık. BK neymiş abi? Bir tane daha hava patlar mı yoksa? Şuralara bakalım. Ben de hiç BK'ları kontrol etmiyorum. Sadece havalar gözüme çarpıyor böyle herhalde parasından dolayı beyler o da. Başka da bir BK yok. Burada düşen herhangi bir eşyamız var mı? Taşlarımızı yine 500K'dan satıyoruz abi. Maalesef bir artırma kağıdı bulamadık. Hemen metinleri kesmeye devam. Bir tane daha metin buldum dostlar. Bir arkadaşımız kesiyor. Denk geldim yani birisiyle. Maalesef çok fazla yine metin bulamayacağız gibi görünüyor ama bulduğumuzu indirmeye çalışalım bakalım. Bundan da bir arttırma atarsa artık çok güzel olur. Şu tılsımı ufaktan artırmalarla atmaya çalışacağız. Olmadı artık paralı bir şekilde veya benim yan çarlarda varsa oralardan birazcık belki destek alabiliriz. Sanırım burada da yok artık, herhangi bir artırma düşerse derken aha da buldum vallahi beyler. İlk artırmamızı aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Hemen bunu arkaya alalım. Hızlı bir şekilde kesmeye devam edelim. Bol bol arttırmaya ihtiyacımız olacak çünkü seri boyunca da diğer itemleri de efsunlayacağız. Bu şekilde ilk arttırmamızı aldık. Diğer arttırmalarda tekrardan kayda gireriz.
55'lik metinler bitti sanırım. Ben de 65'e geldim abi. Eğer eksi 15 artı 15 muhabbeti ise bunlardan da düşecektir. Yani düşme ihtimali vardır diye düşünüyorum. Bakalım şansımız eğer düşerse bunu da kendi aklımızı garantilemiş oluruz. Onun dışında güzel artı basmalar düşüyor. Buz parçası artılı vesaire. Gerçekten güzel para ediyor arkadaşlar. Buradan sanırım ki arttırma alamadık. Göremedim çünkü. Yeti postu, meti postu burada bulabildiğimiz tüm artı basmaları üzerimize toplayacağız. Buz topu da atmış abi. Bunları da pazarda satarız. Diğer metinlere hızlı bir şekilde geçelim. Şeytan metnine geri döndüm beyler. İkinci metinden tekrardan arttırmamızı aldık. Gayet güzel. Hatta bunları direkt isterseniz atalım. Hiç biriktirmeye gerek yok. Çünkü tılsım her zaman işimize yarayacak. Birincisi geçti. Maalesef ikincisi geçmedi abi. Keşke geçseydi. Bu arada bir tane daha şey çıktı. Hava kılıcı çıktı. Yoksa 4 müydü gerçekten? Ben öndekini arkaya almayı unutmuş muyum? Emin değilim. Bir tane daha arkaya hava kılıcı çektim çünkü. Şu anlık 4 tane hava kılıcımız var ama bir tane daha arttırma düştü. Güzel abi. Bu şeytan metinleri bir tık daha iyi beyler. Sanırım artı 5 eksi 5 olabilir yani. Şamanın nesne deposunda 3 tane arttırma buldum beyler. Valla bir saattir metin kesiyorum. İnanın bir tane bile düşmedi fazladan. Umarım 3 tane de geçer. Başka var mı bilmiyorum. Suranın üzerine bakmam lazım. Bu çarın üzerinde yok bildiğim kadarıyla. Ve ilkinden de patlattık. Çok güzel abi. İkinci de patladı. 3. 2 tane efsun oldu. 2 tane daha geçirmemiz lazım buna. Ama nasıl yapacağız, nasıl halledeceğiz inanın bilmiyorum. Şöyle savaşçının da tekrardan üstüne geçeyim hatta, yani göstereyim abi. Yani görüyorsunuz mu abi şu BK'ları MK'ları yani. Deli, deli farm yapıyoruz. Bir tane büyülü zırhımız var. Bir tane keskinlik düştü. Başka da böyle ekstradan güzel bir BK sanırım düşmedi. Şu yardımlar falan da 2-2.5 M ediyor aşağı yukarı. Şimdi bir gideceğim, üstüm başımı boşaltacağım. Şunları onlu onlu bir dededen çevirelim. Eğer ki alırsak, aha bir tane daha keskinlik almışız. Çok güzel. Dededen hava BK alırsak onda da kayda gireriz. Vallahi sonuncudan hava BK geldi arkadaşlar. 4 tane mi ne çevirdim herhalde. Bir tane hava BK'yı da buradan almış olduk. Şimdi birazcık münzevi kötü ruhları çekeyim üstüme. Şu 4 taneyle, daha doğrusu 5 taneyle beraber artık ne yapacağız? M6'nın sonuna doğru yaklaştırır. Belki de 2 tane pazardan çeker. Onu da M7 yaparız. Gayet güzel. Dostlar bir tane bilezik buldum. Alsam mı almasam mı biraz kararsızım. Bileziğimiz bu abi. 10 şimşek, 10 ateş, 10 şeytan. 3 absorbesi var. 10'da orku var böyle. Yani hani bizi sürgünde de götürür mü götürmez mi bir düşündüm. 10 şimşek 10 şeytan yani. Hani kostümleri birazcık güzel efsunlu ayarlamamız lazım yetmesi için. 10 ateşte bilmiyorum ama artı alırsak sanki yeter gibime geliyor. Onun için almayı düşünüyorum. Başka da zaten yok. Hani 15 ateş 10 absorbeli falan hiç denk gelmedim. 7 won'a kadar çıktım. Orası bizi aşıyor zaten. Ondan dolayı bunu satın alacağım gibi görünüyor. Fena değil. Bu arada şeylerimi de hazırladım abi. Petimin daha doğrusu level için de gerekli eşyaları hazırladım. Şu anda 40'ın sonuna geldi. Bunu doldurduktan sonra levelini atlatacağız bakalım. Bunu da 40 levelden sonrasını kasmaya devam edeceğiz. Onun dışında tarotlarımız birikti. Şöyle bir bakayım.
Aynen öyle. 2 günlük tarotlarımız birikti abi. Bundan bir tane hani bir gün sonra muhtemelen görevlerle beraber bir altın kahin alabiliriz. Orayla beraber de bir tane abonoz küpe almayı planlıyorum. Şöyle beraber sizle 1-2 set oynayalım dilerseniz. Önce biz başlayacakmışız. Şöyle bir 2 ile başlayalım bakalım. Karşıda ne atacak? Mağlubiyet dedi. 4-6-8'den bir tanesini attı. Ben 3 ile devam etmek istiyorum. Burada ne attı? Burada da 5 veya 7 attı. Şimdi büyüklerden 2 tane kartı yok. Şöyle 6 ile bu eli almaya çalışalım bakalım. Umarım 7 ya da 8 atmaz. Gayet güzel. Şöyle 7 ile devam edelim. 7'yi de alırız gibi geliyor. Gayet güzel abi. Şimdi burada bir tane 0 vereceğim. Vermek istiyorum. 5-8 almak istiyorum abi. Güzel. Şöyle 1'i de verelim. 1'i de verdikten sonra gerisini biz alırsak çok tatlı olur. 0.60. 1 ile galibiyet süper abi. Şunu 5 ile alabilir miyim acaba? Bakalım. Galibiyet gayet güzel. Şunu 4 ile alıp sonuncuyu da 8 ile alırsam süper olur gerçekten. Oh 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 10 numara 5 yıldız abi. 6-3 bitti. Buradan 9. Aa 8'i saklamış o da lan. Berabere kaldık. 7 jeton geldi. Bunu hiç düşünmemiştim bak. Sıkıntı yok. 7 jeton da güzeldir. Bir tur daha oynayalım sizle beraber. 5 ile başlayalım bakalım ne atacak karşı taraf. 6 ya da 8 attı. Alttan da satışlarımız oluyor beyler. Yine güzel satışlarımız var. Onu da yarınki videoda artık, yani bir sonraki videoda girişinde gösteririm sizlere kaç en biriktiğini beraber bakarız. Burada da bir mağlubiyet geldi. Bu el birazcık kötü başladık ya. Sanki 5'i vermemiz kötü oldu. Berabere geldi bir tane de. Şöyle 7 ile almaya çalışalım bu eli. Birazcık toparlayalım. Galibiyetimiz geldi. Şöyle bir atalım bakalım bir tane ne oluyor. Mağlubiyet dedi. 0'da mağlubiyet vereceğiz. 4 oldu. Yani şu ikisini alırsam maybe maybe yani. Şöyle 4 4 ile devam edelim. Aslında önce o atsa bunu atsa mesela 4 atardım diyecekken herhalde bunu da kazandık. Buradan maalesef ki 4 jeton alabildik. Ben bunları devam edeyim. Yarınki dediğim gibi kahinlerle herhalde bir tane altın kahin alırız. Beyler kendi düşürdüğümüz şöyle 2 tane 3 tane bonoz vardı. Birisi yandı. Ufaktan bir demircide 5'e atalım diye düşündüm. Eğer ki ilk yanarsa diğerini artık kutsamayla götürmeye çalışacağım. Çünkü birazcık sakata gireriz derken yandı bile abi. Değerli taş parçası da abonoz küpü yok abi, biliyor musunuz? Artı 0 abonoz küpü yok yani pazarda. Artı 5 oldu. 6'ya başlangıç el kitabı gerekiyor. Ben bir vadiye gideyim, düşürebilirsem düşüreyim. Çünkü tanesi de bayağı pahalı yani 1.5 M falan, niye öyle bir fiyatta bilmiyorum. Mistiklere bir uğrayalım abi. Düşürebilirsek levelimiz biraz fazla ama düşürelim, fazlasını da satarız. Artısını da basmaya çalışırız. Beyler valla bana düşmedi de <laughs> şurada bir kardeşimiz o tava bırakmış herhalde. Okçu ile beraber ETP görevi mi ne yapıyor? 2 tane buldum, dızladım. Hemen sizlerle beraber burada deneyelim. Nasıl olsa yanında kutsamamız var. Şunu gönder baba. Artı 7 olursa 8'e ama 7'ye artık bir şekilde buluruz. Haydi bakalım.
7'ye ne istiyormuş abi öğrenelim. Kılçığımız mevcut. Örümcek gözü çözeriz hızlı bir şekilde. Başka var mı abi yere düşen? Aha da geldi adam. Yok gelmemiş abi. O slota vurmaya gitmiş. Ben döneyim en iyisi bir şey alalım. Örümcek gözü alalım. Hatta olmazsa ay ışığından birazcık parşömen çıkartalım. Parşömenle basalım çünkü düşürürsek sıkıntı. Parşömenleri ayarladım geldim abi. 17 tane çıktı. 200'den de güzel çıktı bu arada. Birazcık kritik delicimiz yaşamımız da olmuş oldu. Gayet tatlı oldu bence. Abonos küpemiz nerede? Buna bir tane patlatalım parşömen. Umarım 7 olur. 7 olursa muhtemelen bırakırım diye tahmin ediyorum. 7'lerin fiyatları da güzel yani beyler. Bu arada örümcek gözleri falan 1M. Ya benim bu seriye başladıktan sonra anladığım şey ne arkadaşlar? Düşük levelseniz yapmanız gereken iki şey var. Birincisi köyde manuya biniyorsun, geziyorsun kanka. Yerde ne buluyorsan topluyorsun. Satıyorsun ondan sonra. Gerçekten güzel paralar edecek eşyalar atıyorlar. Örümcek mesela yumurtası atıyor adam. Ne bileyim maymun yumurtası atıyor falan. Bunlar para ediyor gerçekten. Düşük level için 3-5M gerçekten çok kıymetli. İkincisi de 1 levelden 60 levele kadar yani bulabildiğiniz bütün artı basmaları kasın abi. Alın bir tane ticaret camı. Oradan araştırın. Mesela örümcek gözü 1M. İşte ork dişi 3M. Lanet kitabı 2M. Ondan sonra DTP'ler 600-700K. Levelinize göre neresi para bırakıyorsa bakın gördüğünüz üzere de gayet güzel satılıyor bu arada eşyalarımız. Şöyle 7'sine de hayırlı uğurlu olsun diyelim. Bu defteri dürelim kapatalım abi. Maalesef yandı. Bir tane daha basalım. Oo, bu bayağı kötü oldu. Bu bayağı kötü oldu. Başlangıç el kitabı mesela abi. Bu da büyük para. Yani gerçekten bütün artı basmalar çok büyük paralar elde ettiriyor insanlara. Şöyle göstereyim. Görüyorsunuz yani. Başlangıç el kitabı az önce yerden iki tane bulduk ki Bagjanım da drop olduğu için çok rahat bir şekilde düşüreceksinizdir diye tahmin ediyorum. Levelinize göre yerlere giderseniz eğer. Şunu alalım, bir tane daha deneyelim abi parşoyla. Geçerse örümcek gözü alalım. Geçmezse artık ben bunu 7 yapar. Gelirim derken maalesef ki olmadı. 7 olursa ben tekrardan kayda gireyim. Beyler tam size söyledim. Görünme de düştü yani, şöyle maymun yumurta satmışlar buraya bol bol. Bunların hepsini alacağım ben şöyle. Hatta buna gerek yok sanırım. Şunlardan açalım. Bunlardan da lanet kitabı artı artı şiriken çıktı. Şiriken de güzel para ediyor. Artısı bile para ediyor arkadaşlar. Şu peti geliştirmek için ben almıştım mesela. Keşke almasaymışım. Artı 3'e düştük bu arada abi. Onun için tekrardan Demirci abimize uğradık. Artık yani mümkünse olursan sevinirim. 20 tane örümcek gözünü buldum bu arada ucuz bir fiyattan. Onu da çektim. Bize sıkıntı yaratmasın diye. Yani başlangıç el kitabına daha ne kadar para bayılacağım bilmiyorum abi. Vallahi bu sefer de yapamadık. Şükür sonunda 7 yaptım beyler de yani ben böyle bir şey görmedim. <laughs> Gidip hazır alsaydık 25-30 M civarında bir şey olması lazım. Şöyle bir bakalım fiyatlarına. Muhtemelen daha kârdaydık yani. 50 tane DTP, 50 tane başlangıç el kitabı çektirdi. Bir de o kadar kutsama harcadık yani.
60 emmiş en ucuz. Yani belki ufak bir kârda olabiliriz ama parşömenleri sayarsak 7 tane parşömen attık. İşte hoş bir olay değil yani. Neyse, yapacak bir şey yok artık. Bir müddet bizi götürsün bu. İleride 20 şeytanlısını çözeriz. Şimdi şu petin levelini atlatmaya bir gidelim abi. Oradan da otava herhalde salarız diye düşünüyorum. Kara örümcek zindanının birinci katına getirdim abi. Burada artık gelişmesini yapabiliriz. Şeyini falan doldurdu, her şeyini, ıvırını zıvırını. Efendime söyleyeyim. Şöyle 41 leveli. Hayırlı uğurlu olsun. Alastor'umuz 41 oldu. 4.1 bayağı dandik HP veriyor ama yapacak bir şey yok artık. İleride buna efsun mu atılır? Tip 5 olarak da nasıl olsa canavarını manavarını her şeyini veriyor. Direkt böyle de kullanılabilir. Emin değilim onun için nasıl bir plan program çizeceğim. Belki 80 olduktan sonra satabilirim işte 60-70 won para eder mi bilmiyorum. Muhtemelen eder ama 80 level olduktan sonra. Onun dışında da başka yapacağımız bir şey yok. Çarı ben burada bu şekilde bırakacağım. Sabaha kadar kendisi ufak ufak kalsın. En azından şu bileziğimizi yarın giyeriz diye düşünüyorum. 55 levele ulaşırız. Hatta direkt 61'e rushlasam mı diye düşünmüyor değilim. Elementer korunma çekip şamanla buff verdikten sonra odayı muhtemelen yukarıda pelerinler diye tahmin ediyorum. Üzerine en kötü ihtimalle birkaç kostüm atarız. O şekilde bir durum yapabiliriz. Şimdilik bugünlük bu videomuz burada sonlansın o zaman. Eğer ki beğendiyseniz bir like bırakıp kanala abone olmayı unutmayın efendim. Bu arada eleştirileriniz ve tavsiyeleriniz varsa da yorumlar üzerinden dediğim gibi uygun bir dille, düzgün bir dille yazarsınız. Beni çok mutlu edersiniz diyerekten videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Herkes kendine çok dikkat etsin. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
'Cause this time you crossed the line.